Kolluk hukuku sekizinci bölüm. sekizinci ve son bölüm arkadaşlar, bu dersin son bölümü. Kolluğun denetlenmesi. İstitaf yoluyla denetim. İstitaf merhamet dilemek yani. Merhamet dilek, dilemek idarenin hoşnut kalınmayan kararına karşı yine idari işlemi yapan idarenin kendisine başvurularak olumsuz etkiyi gidermek amacıyla kararın yeniden gözden geçirilmesini talep etmektir. Örneğin İdari Yargılama Usul Kanunu madde on bire göre ilgililer tarafından idari dava açılmadan önce idari işlemin kaldırılması, geri alınması, değiştirilmesi veya yeni bir işlem yapılması üst makamdan, üst makam yoksa işlemi yapıl-, yapmış olan makamdan idari dava açma süresi içinde istenebilir. Süresi içinde. Bu bağlamda idari karara karşı işlemi yapan makama yapılan başvuru istitaf başvurusu, üst makama yapılan başvuru ise hiyerarşik başvurudur. Başka bir deyişle ilgililer idare tarafından yapılan işlemin idare tarafından yeniden gözden geçirilmesi, bu bağlamda idareden kendi işlemini denetlemesini talep edebilir. Dolayısıyla kolluk işlemlerini yapan birimlerin kendi işlemlerini denetlemesi mümkün olduğu gibi üst makamlar tarafından da denetim yapılması mümkündür. Hiyerarşik denetim, aynı kamu tüzel kişiliği içinde yer alan üst makamların alt makamları ve alt makamların eylem ve işlemlerini denetlemesidir. İçişleri Bakanlığı kolluğun, kolluğun hiyerarşik amiri olup memleketin umumi emniyet ve asayişi işlerinden sorumludur. otuz iki sıfır bir sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu madde yirmi bir böyle der. Ayrıca mülki idare amirlerinin, teftiş kurullarının, disiplin kurullarının kolluk üzerindeki denetimi söz konusudur. Hiyerarşik denetim ilgilinin başvurusu ya da resen yapılabilen olağan bir denetimdir. Üst astın işlemlerini geçersiz kılabilir fakat ast yerine işlem tesis edemez. İdari vesayet denetimi, idari vesayetin merkezi idare ile yerinden yönetim idareleri arasındaki bütünlüğü sağlayan bir hukuki araç ve merkezi idarenin yeniden yerinden yönetim idareleri üzerinde sınırları kanunla çizilmiş istisnai bir denetim yetkisi olduğu söylenebilir. İçişleri Bakanlığı İnsan Hakları İhlal İddialarını İnceleme Bürosu. İçişleri Bakanlığı kendi içinde insan hakları ihlallerini takip etmek üzere Bakanlık Makamı'nın yirmi yedi sıfır iki iki bin dört tarihli onayıyla kurulan İçişleri Bakanlığı İnsan Hakları İhlal İddialarını İnceleme Bürosu'nu kurmuştur. İnsan Hakları İhlal İddialarını İnceleme Bürosu kolluk kuvvetleri yani polis, jandarma, sahil güvenlik tarafından insan hakları ihlallerine maruz kalanların ihbar ve şikayetlerini değerlendirir. İnsan Hakları İhlal İddialarını İnceleme Grubu ve Bürosu, Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde ülke genelinde Emniyet Teşkilatı personelinden kaynaklanan insan hakları ihlallerine maruz kalındığını iddia edenlerin ihbar veya şikayetlerini yapabilecekleri bir site oluşturulmuştur. İçişleri Bakanlığı'nın onayı ile bu siteye intikal eden ihbar ve şikayetleri değerlendirerek sonucuna göre gerekli işlemleri yapmak üzere insan hakları ihlal iddialarını inceleme grubu ve bürosu kurulmuştur. Jandarma İnsan Hakları İhlallerini İnceleme ve Değerlendirme Merkezi.
Jandarma sorumluluk bölgesinde veya jandarma ile, jandarma ile ilişkili olarak görevlerin icrası esnasında meydana gelebilecek insan hakları ihlalleri iddiaları ile ilgili şikayet ve müracaatları belli bir sisteme göre kabul etmek, bu iddiaları araştırmak, iddiaların doğruluğu halinde hukuki çerçevede adli ve idari soruşturma yapılmasını başlatmak, yapılan işlemlerle ilgili gelişmelerden ve sonucundan başvuru sahibine bilgi vermek ve bu çalışmaların kamuoyuna açıklanmasını sağlamak amacıyla Jandarma İnsan Hakları İhlallerini İnceleme ve Değerlendirme Merkezi kısa adıyla J İ H İ D E M kurulmuştur. Anayasa Mahkemesi'nin yoluyla denetim. Ana, Anayasa Mahkemesi'nin yoluyla denetim. Anayasa Mahkemesi kollukla ilgili kanunların anayasa uygunluğunu denetlemenin yanında Yüce Divan sıfatıyla Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanı Yardımcısını, Bakanları, Genelkurmay Başkanı, Karadeniz ve Hava Kuvvet Komutanları görevlerinden dolayı şikayet, işledikleri suçlar nedeniyle Yüce Divan sıfatıyla yargılama yetkisine sahiptir. Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak bireysel başvurular neticesinde kolluk işlem ve eylemleri nedeniyle ortaya çıkan hukuka aykırılık yargı organları tarafından giderilmemişse Anayasa Mahkemesi tarafından ihlal kararı verilebilecektir. Anayasa Mahkemesi'nin vereceği ihlal kararları ile ilke oluşturulabilecek düzeyde bir denetim yapılmış olduğu söylenebilir. İdari yargı yoluyla yapılan denetim. İdarenin yargısal denetimi hukuk devletinin vazgeçilmez bir ilkesidir. Anayasamızın yüz yirmi beşinci maddesi idarenin her türlü eylem ve işlemlerine karşı yargı yolu açıktır hükmü içermektedir. Kolluk makamlarının idare teşkilatı içerisinde yer alan kamusal otorite olmaları ve gerçekleştirdikleri faaliyetlerin de idari işlem olması yargısal denetime tabi olmayı gerektirir. Kolluk işlemlerinin yetki, şekil, sebep, konu ve maksat yönlerinden bir veya birkaçı açısından hukuka aykırılığı söz konusu ise iptali istenebilir. Aynı şekilde kolluk eylem ve işlemlerinden zarar gören kişiler tam yargı davası ile bu zararların tazmini talep edebilir, tazminini. Tam yargı davalarında kolluk idaresinin sorumluluğunu gerektiren bir durumun olup olmadığı araştırılır. Ancak kolluk makamlarının sorumluluğu kusura dayanabileceği gibi kusursuz sorumluluk da söz konusu olabilir. Kusur sorumluluğu kamu hizmetinin hiç işlememesi, gereği gibi işlememesi veya geç işlemesinden kaynaklanır. Buna göre kolluk yükümlü olduğu görev ve yetkileri hiç veya gereği gibi yerine getirmemesi, geç yapması halinde sorumlu olacaktır. Kusur sorumluluğu için hukuka aykırı idari davranış, zarar ve illiyet bağının bir arada bulunması gerekir. Kusursuz sorumluluğun doğabilmesi için ise idarenin faaliyetiyle zarar arasında illiyet bağının bulunması gerekir. Adli yargı yoluyla yapılan denetim. Kolluk işlemleri çok çeşitli olup adli yargıda denetime tabi olan kolluk işlemleri de söz konusu olabilmektedir. Örneğin kolluk tedbirlerine aykırı hareket edenlere kabahat kanunu uyarınca kolluk güçlerinin idari para cezası verme yetkisi söz konusudur. Verilen para cezalarına dair kararlar ilgililere yetmiş iki sıfır bir sayılı Tebligat Kanunu hükümlerine göre tebliğ edilir. Bu cezalara karşı tebliğ tarihinden itibaren ilgili kanun hükmüne göre süresi içinde yetkili sulh ceza mahkemesine itiraz edilebilir. İtiraz idarece verilen cezanın yerine getirilmesini durdurmaz. Polis Vazife ve Selahiyat Kanunu on üçüncü maddesinde polisin yakalama yetkisi düzenlenmektedir. Yakalama ve tutuklamanın anayasa ve kanunlara aykırı olarak yapılması durumunda haksız bir yakalama ve tutuklama, tutuklamadan söz edilir ki bu durumda verilen zararlar giderilmelidir. Kanun dışı yakalanan ve tutuklanan kişilere tazminat ödenmesi hakkında dört yüz altmış altı sayılı kanun on beş Mayıs bin dokuz yüz altmış dört tarihinde yürürlüğe konmuş. elli iki yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu yürürlük ve uygulama şekli hakkındaki yirmi üç sıfır üç iki bin beş gün ve gün elli üç yirmi sayılı kanunun on sekizinci maddesinin C bendi hükmü gereğince bir altı iki bin beş tarihinden geçerli olmak üzere yürürlükten kaldırılmıştır. dört yüz altmış altı sayılı kanun yürürlükten kaldırılmasıyla onun yerine elli iki yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu yüz kırk bir ila yüz kırk dördüncü maddeleri almış olup yüz kırk birinci maddede haksız tutuklama nedeniyle tazminat davası açma koşulları açıklanmıştır. Buna göre kanunlarda belirtilen koşullar dışında yakalanan, tutuklanan veya tutukluluğun devamına karar verilen kişiler maddi ve ma-, maddi ve manevi her türlü zararlarını devletten isteyebilirler. elli iki yetmiş bir sayılı kanun tazminat sisteminin koşulları başlığı yüz kırk ikinci maddesinin birinci fıkrasına göre karar veya hükümlerin kesinleştiğinin ilgisine, ilgilisine tebliğinden itibaren üç ay ve herhalde karar veya hükümlerin kesinleşme tarihini izleyen bir yıl içinde tazminat isteminde bulunabilir. Aynı maddenin ikinci fıkrasına göre istem zarara uğrayanın oturduğu yer ağır, ağır ceza mahkemesinde ve eğer o yer ağır ceza mahkemesi tazminat konusu işlemle ilişkili ise ve aynı yerde başka bir ceza dairesi yoksa en yakın yer ağır ceza mahkemesinde karara bağlanır. Ayrıca elli iki yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu yüz kırk bire bir C maddesinde suç soruşturması veya kovuşturması sırasında hakkındaki arama kararı ölçüsüz bir şekilde gerçekleştirilen kişiler maddi ve manevi her türlü zararlarını devletten isteyebilirler hükmü yer almaktadır. Buna göre adli kolluk işlerinden doğacak zararların tazmini gerekir. Kolluğun adli yetkisiyle yaptığı işlemlere karşı hukuki korunma. Suç kolluğu olarak da adlandırılan adli kolluk henüz işlenmemiş hazırlık aşamasındaki bir suç veya bir suç işlendikten sonra suça ve suçluya ilişkin yürütülen kovuşturma, suç delillerinin toplanması, suçluları yakalayıp yargı yerlerine teslim etmesi faaliyetleridir. Bu faaliyeti yürüten kolluğa adli kolluk denir. Adli kolluk bastırıcı nitelikte, yani suç işlendikten sonra suç ve suçluların izlenmesi, adli kovuşturma amacıyla yürütülen bir faaliyettir. Örneğin bir cinayet veya terör saldırısı olayından sonra suçluların yakalanmasına ve suç delillerinin ve suçlunun tespit edilmesine yönelik faaliyet adli kolluk faaliyetidir. Adli kolluk faaliyeti münhasıran devlete ait bir faaliyettir ve sadece devlet adına icra edilebilir. Adli kolluk düzenleyici işlemler yapamaz, sadece bireysel işlemler ve maddi fiiller, yani arama ve yakalama yapabilir. Adli kolluk hizmetinin denetimi.
Adli makamların yani savcılığı, savcılığın emir ve direktifleri doğrultusunda faaliyet yürütür adli kolluk. Adli kolluk yönetmeliğinin on üçüncü maddesine göre Cumhuriyet Başsavcıları ve Cumhuriyet Savcıları adli kolluk hizmetlerinin etkin ve verimli yürütülebilmesi amacıyla adli kolluk görevlilerince ifade, ifa edilen adli işlemleri her zaman denetler. Yürütülen soruşturma evrakını gerektiğinde ilgili adli kolluk biriminde inceleyerek soruşturmaya ilişkin eksik gördüğü hususların ikmalini emredebileceği gibi soruşturma evrakı ve taraflarının bulunduğu hal üzere Cumhuriyet Başsavcılığına intikal ettirilmesi talimatını da verebilir. Adli kolluk faaliyetleri ceza hukukuna tabidir. Adli kolluk faaliyetlerinden kaynaklanan uyuşmazlıklar adli yargıda yani ceza mahkemelerinde görülür. Adli kolluk personeli görev esnasında bir suç işlerse hakkında doğrudan doğruya ceza davası açılır. Zira adli kolluk görevini yerine getirirken suç işlerse hakkında Cumhuriyet Başsav- Cumhuriyet Savcısı tarafından doğrudan doğruya soruşturma yapılır ve kamu davası açılır. elli iki yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu yüz altmış birinci maddesinin beşinci fıkrasına göre kanun tarafından kendilerine verilen veya kanun dairesinde kendilerinden istenen adliye ile ilgili görev veya işlerde kötüye kullanma veya ihmalli gö- görülen kamu görevlileriyle Cumhuriyet Savcılarının sözlü veya yazılı istem ve emirlerini yapmakta kötüye kullanma veya ihmalleri görülen kolluk amir ve memurlar hakkında Cumhuriyet Savcılarınca doğrudan doğruya soruşturma yapılır. Görevini yapmayan polis memurlarının yargılanması. Bir polis diğer vatandaşlar gibi işledikleri suçlardan dolayı Türk Ceza Kanunu kapsamında cezalandırılır. Ancak bir devlet memuru olan polis görevlerini kendi istek ve menfaatlerine göre değil de kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik ve amirler tarafından verilen emir ve yönet, yönlendirmelere göre yerine getirmekle yükümlüdür. Polisin kendisine verilen görevleri yerine getirmemesi üzerine ortaya çıkacak hukuka aykırılıklar sebebiyle sorumlulukları söz konusu olabilmektedir. Bu sorumluluklar disiplin sorumluluğu, cezai sorumluluk ve hukuki sorumluluk şeklinde olabilir. İdare hukuku anlamında kanunların Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmeliklerin emrettiği ödevleri yerine getirmemesi, uyulması zorunlu hususları yapmaması durumunda polise niteliğine ve ağırlık derecesine göre öngörülen disiplin cezası verilir. Kolluk görevlileri yakalama, gözaltı, tutuklama, ifade alma, durdurma ve arama ile ilgili iş ve işlemleri yaparken Cumhuriyet Başsavcısının denetimi altında hareket ederler. Bir memur olan polis hakkında cezai sorumluluk açısından kırk dört seksen üç sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun uygulanır. Zira memurlar ve diğer kamu görevlilerinin işledikleri iddia edilen bir suçtan soruşturulması kırk dört seksen üç sayılı kanunda düzenlenmiştir. kırk dört seksen üç sayılı kanun birinci maddesine göre bu kanun amacı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin görevleri sebebiyle işledikleri suçlardan dolayı yargılanabilmeleri için izin vermeye yetkili mercileri belirtmek ve izlenecek usulleri düzenlemektir.
kırk dört seksen üç sayılı kanunun ikinci maddesine göre bu kanun, devletin ve diğer kamu tüzel kişilerinin genel idare esaslarına göre yürüttükleri kamu hizmetlerinin gerektirdiği asli ve sürekli görevleri ifade eden, ifade eden memurlar ve diğer kamu görevlilerinin görevleri sebebiyle işledikleri suçlar hakkında uygulanır. Bu itibarla kural olarak memurlar ve diğer kamu görevlilerinin görevleri sebebiyle işledikleri suçlardan dolayı yargılanabilmeleri kırk dört seksen üç sayılı kanunda öngörülen yetkili mercilerin soruşturma iznine bağlıdır. Buna göre kırk dört seksen üç sayılı kanunun dördüncü maddesine göre Cumhuriyet Başsavcıları, memurlar ve diğer kamu görevlilerinin bu kanun kapsamına giren suçlarına ilişkin herhangi bir ihbar veya şikayet aldıklarında veya böyle bir durumu öğrendiklerinde ivedilikle toplanması gerekli ve kaybolma ihtimali bulunan delilleri tespitten başka bir işlem, başka hiçbir işlem yapmayarak ve hakkında ihbar veya şikayette bulunulan memur veya diğer kamu görevlisinin ifadesine başvurmaksızın evrakın bir örneğini ilgili makama göndererek soruşturma izni isterler. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre memur olan polis hakkında soruşturma yapılabilmesi kırk dört seksen üç sayılı kanun uyarınca yetkili makamın iznine bağlı olup bu kuralın istisnaları bulunmaktadır. Buna itibarla elli iki yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu yüz altmış bire beşe göre kanun tarafından kendilerine verilen veya kanun dairesinde kendilerinden istenen adliye ile ilgili görev veya işlerde kötüye kullanma veya ihmalleri görülen kamu görevlileriyle Cumhuriyet Savcılarının sözlü veya yazılı istem ve emirlerini yapmakta kötüye kullanma veya ihmalleri görülen kolluk amir ve memurlar hakkında Cumhuriyet Savcılarınca doğrudan doğruya soruşturma yapılır. Vali ve kaymakamlar hakkında iki on iki bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve kırk dört seksen üç sayılı memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun hükümleri en üst dereceli kolluk amirleri hakkında ise hakimlerin görevlerinden dolayı tabi oldukları yargılama usulü uygulanır. Ceza Muhakemeleri Kanunu yüz altmış bire sekize göre Türk Ceza Kanunu üç yüz iki, üç yüz dokuz, üç yüz on bir, üç yüz on iki, üç yüz on üç, üç yüz on dört, üç yüz on beş ve üç yüz on altıncı maddelerinde düzenlenen suçlar hakkında görev sırasında veya görevinden dolayı işlenmiş olsa bile Cumhuriyet Savcılarına doğrudan soruşturma yapılır. bir on bir bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve yirmi dokuz otuz yedi sayılı Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu yirmi altıncı maddesi hükmü saklıdır. Soruşturma başlıklı otuz altı yirmi sekiz sayılı mal bildiriminde bulunulması, rüşvet ve yolsuzluklarla mücadele kanunu on yediye bire göre bu kanunda ve on sekiz altı bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve kırk üç seksen dokuz sayılı Bakanlar Kanunu'nda, Bankalar Kanunu'nda yazılı suçlarda irtikap, rüşvet, basit ve nitelikli zimmet, görev sırasında veya görevinden dolayı kaçakçılık, resmi ihale, resmi ihale ve alım ve satımlara fesat karıştırma, devlet sırlarının açıklanması veya açıklanmasına sebebiyet verme suç, suçlarından veya bu suçlara iştirak etmekten sanık olanlar hakkında iki on iki bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli ve kırk dört seksen üç sayılı memurlar ve diğer kamu görevlinin yargılanması hakkında kanun hükümleri uygulanmaz.
Buradan hareketle görevini yapmayan polis memurunun yargılanması adli kolluk göreviyle ilgili hususlar haricinde devlet memurlarının yargılanmasına tabidir. Ayrıca ağır cezayı gerektiren suçüstü hali, yani memurlar ve diğer kamu görevlilerinin yargılanması hakkında kanun madde on ikiye göre ve kolluk görevlileri hakkında öldürme, kasten yaralama, işkence, zor kullanma yetkisine ilişkin sınırlı aşılması ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma suçlarıyla örgüt faaliyeti çerçevesinde işlenen suçlarla ilgili iddialara ilişkin soruşturmaları Cumhuriyet Savcıları bizzat ve öncelikle yapar. Bu suçlardan dolayı kolluk görevlileri hakkında açılan davalar acele, acele işlerden sayılır. Bu tür davaların kanun yolu incelemesi de öncelikli olarak yapılır. Ceza Muhakemeleri Kanunu ek madde bir şeklinde. Kural dışı silah kullanan polis memurlarının yargılanması. Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu madde on altıya göre polis görevini yaparken direnişle karşılaşması halinde bu direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde zor kullanmaya yetkilidir. Zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direnenleri etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartları gerçekleştiğinde silah kullanabilir. Zor kullanmadan önce ilgililere direnmeye devam etmeleri halinde doğrudan doğruya zor kullanılacağı ihtarı yapılır. Ancak direnmenin mahiyeti ve derecesi göz önünde bulundurularak ihtar yapılmadan da zor kullanılabilir. Ancak polis zor kullanma yetkisi kapsamında direnmeyi etkisiz kılmak amacıyla kullanacağı araç ve gereç ile kullanacağı zorun derecesini kendisi takdir ve tayin eder. Ancak toplu kuvvet olarak müdahale edilen durumlarda zor kullanmanın derecesiyle kullanılacak araç ve gereçler müdahale eden kuvvetin amiri tarafından tayin ve tespit edilir. Polis kendisine veya başkasına yönelik bir saldırı karşısında zor kullanmaya ilişkin koşullara bağlı kalmaksızın elli iki otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu meşru savunmaya ilişkin hükümleri çerçevesinde savunmada bulunur. Polis ancak yukarıda sayılan hallerde zor kullanabilir. Zor kullanmanın sebebi ise direnişle karşılaşmadır. Bu bağlamda polis görevini yerine getirirken bir direnişle karşılaşmadığı sürece zor kullanamaz. Örneğin durdurulması gereken bir kişinin durmayarak kaçması üzerine bu kişi zor kullanılarak durdurulabilir. Bu durumda zor kullanma yetkisi kullanılmadan önce kişilere direnmeye devam etmeleri halinde zor kullanacağı ihtarı yapılır. Zor kullanma yetkisi kapsamında direnmenin mahiyetine ve derecesine göre ve direnenleri etkisiz hale getirecek şekilde kademeli olarak artan nispette güç kullanılabilir. Güç olarak bedeni kuvvet, maddi güç ve kanuni şartlara gerçekleştiğinde silah kullanılabilir. Bedeni kuvvet, polisin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde doğrudan doğruya kullandığı bedeni gücü, maddi güç ise polisin direnen kişilere karşı veya eşya üzerinde bedeni kuvvetin dışında kullandığı kelepçe, cop, basınçlı veya boyalı su, göz yaşartıcı gazlar veya tozlar, fiziki engeller, polis köpekleri ve atları ile sair hizmet araçlarını ifade eder. Bu durumda direnmenin derecesine bağlı olarak ihtar yapılmadan zor kullanılabilir. Polisin kendisine veya başkasına yönelik bir saldırıyla karşılaşması durumunda meşru müdafaa söz konusu olur. Bu durumda polis zor kullanmaya ilişkin şartlara bağlı kalmaksızın Bir vatandaş gibi Türk Ceza Kanunu meşru savunmaya ilişkin hükümleri çerçevesinde hareket eder. Anayasanın on yedinci maddesinin birinci fıkrasına göre herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Dördüncü fıkraya göre ise meşru müdafaa hali, yakalama ve tutuklama kararlarının yerine getirilmesi, bir tutuklu veya hükümlünün kaçmasının önlenmesi, bir ayaklanma veya isyanın bastırılması veya olağanüstü hallerde yetkili merciğinin verdiği emirlerin uygulanması sırasında silah kullanılmasına kanunun cevaz verdiği zorunlu durumlarda meydana gelen öldürme fiilleri birinci fıkra hükmü dışındadır. Buradan hareketle silah kullanma yetkisi yaşam hakkının ihlali sonucunu doğurabilir. Bundan dolayı ancak zorunlu durumlarda kanun ile kullanımı öngörülebilir silah kullanmanın. Bu itibarla kolluk güçlerinin silah kullanma yetkisi Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu on altıncı maddesinin yedinci fıkrasıyla düzenlenmiştir. Buna göre polis, meşru savunma hakkının kullanılması kapsamında bedeni kuvvet, maddi ve maddi güç kullanılarak etkisiz hale getiremediği direniş karşısında bu direnişi kırmak amacıyla ve kıracak ölçüde hakkında tutuklama, gözaltına alma, zorla getirme kararı veya yakalama emri verilmiş olan kişilerin ya da suçüstü halinde şüphelinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde kendisine veya başkalarına, iş yerlerine, konutlarına, kamu binalarına, okullara, yurtlara, ibadethanelere, araçlara ve kişilerin tek tek veya toplu halde bulunduğu açık veya kapalı alanlara molotof, patlayıcı, yanıcı, yakıcı, boğucu, yaralayıcı ve benzeri silahlarla saldıran veya saldırıya teşebbüs edenlere karşı saldırıyı etkisiz kılmak amacıyla ve etkisiz kılacak ölçüde silah kullanmaya yetkilidir. Polis silah kullanmadan önce kişiye duyabileceği şekilde dur çağrısında bulunur. Kişinin bu çağrıya uymayarak kaçmaya devam etmesi halinde önce uyarı amacıyla silah ateş edilebilir. Buna rağmen kaçmakta ısrar etmesi dolayısıyla ele geçirilmesinin mümkün olmaması halinde ise kişinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde silahla ateş edebilir. Polis direniş, kişiyi kırmak ya da yakalamak amacıyla zor veya silah kullanma yetkisini kullanırken kendisine karşı silahla saldırıya teşebbüs edilmesi halinde silahla saldırıya teşebbüs eden kişiye karşı saldırı tehlikesini etkisiz kılacak ölçüde duraksamadan silahla ateş edebilir. Polis Vazife ve Salahiyet Kanunu madde on altıya bakıldığında polis direnişi kırmak, yakalamak veya saldırıları etkisiz hale etkisiz kılmak amacıyla silah kullanabilir. Fakat zor kullanma yetkisinin son aşaması olarak silah kullanılabilir. Bu itibarla yetkililer silah kullanma dışında başka bir olanağın bulunmaması halinde silah kullanamaz. Bulunması halinde silah kullanamaz. Yani saldırıyı başka aletlerle ya bedeni güç ya da maddi güç kullanılarak def etmek mümkünse silah kullanamaz polis. Bu bakımdan yetkililerin silah kullanabilmesi bir takım şartlara bağlıdır. Buna göre zorunluluk yani mecburiyet şartı. Meşru savunma hakkının kullanılması kapsamında silah kullanılabilir. Meşru savunma bir hukuka uygunluk sebebi olup bu durumda saldırıya uğrayan bir kimsenin başka bir çaresi bulunmamaktadır. Bu bağlamda silah kullanma veya silahla ateş etme dışında başka çare veya imkanlar var ise polis silah kullanamaz. Örneğin yasak gösterilerde kişinin yakalanması veya kişilere kelepçe takılması söz konusu olabilecekken bu yola başvurulmadan doğrudan silah kullanılması hukuka aykırı olur. Ölçülülük şartı, Kolluk yetkililerinin kolluk yetkilerinin kullanımında olduğu gibi zor kullanma yetkisinde de durumun derecesine bağlı olarak zor kullanılmalıdır. Buna göre örneğin kendi rızası ile teslim olmuş ve kaçması muhtemel olmayan bir yaşlının kollarından tutmak amacı sağlarken ayaklarını bağlamak veya başını kapatmak ölçülü, yani orantılı değildir. Veya kaçan şüphelinin ayağına ateş edilerek etkisiz hale getirilmesi söz konusu iken kafasına veya kalp gibi yaşamsal bir organına ateş edilmesi ölçülülük ilkesine yine aykırı olacaktır. Polis silahı kademeli ve son çare olarak kullanabilir, kullanılabilir. Zira polis vazife ve salahiyet kanunu madde on altıya sekize göre polis silah kullanmadan önce kişiye duyabileceği şekilde dur çağrısında bulunur. Kişinin bu çağrıya uymayarak kaçmaya devam etmesi halinde önce uyarı amacıyla silahla ateş edebilir. Buna rağmen kaçmakta ısrar etmesi dolayısıyla ele geçirilmesi mümkün olmaması halinde ise kişinin yakalanmasını sağlamak amacıyla ve sağlayacak ölçüde silah ateş edebilir. Danıştay suçlu takibinde ancak suçlunun başka türlü ele geçirilmesinin olanaksız olması halinde silah kullanma yetkisi bulunan polis memurlarınca dur ihtarına uymadığı gerekçesiyle takip edilen otomobile, otomobilin yavaşladığı bir sırada ve mevzuatta belirtilen usule aykırı biçimde ateş edilmesi sonucu meydana gelen ölüm olayında idarenin hizmet kusuru ve tazmin sorumluluğu bulunduğuna karar vermiştir. Örnek bir dava konusu var. Kanunilik şartı, silah kullanma yaşama hakkına bir müdahale içerdiğinde kanunla düzenlenmeli ve kanuna uygun kullanılmalıdır. Bu bağlamda polisin silah kullanmaya yetkili olduğu hususlar kanunlarda tek tek açıklanmaktadır. Bu şartlar dışında polisin silah kullanması veya silah kullanan polisin sınırı aşması halinde görevi kötüye kullanma, kasten yaralama, kasten adam öldürme, olası kastla adam öldürme ve taksirle adam öldürme suçları oluşabilecektir. Bu durumda Türk Ceza Kanunu ilgili hükümler uygulanır. Yargıtay'a göre polise harekete, polise harekete karşı polisin polis vazife ve salahiyet kanunun on altıncı maddede görülen uygulama koşulları oluşmadığı halde sınırı aşarak silah doğrultma biçimindeki eylemi görevi kötü, görevi kötüye kullanma suçunu oluşturur Yargıtay'a göre. Türk Ceza Kanunu sınırın aşılması yirmi yedinci maddesine göre ceza sorumluluğunu kaldıran nedenlerde sınırın kast olmaksızın aşılması halinde fiilin, fiil taksirle işlendiğinde de cezalandırılıyorsa taksirli suç için kanunda yazılı cezanın altıda birinden üçte birine kadar in, kadarı indirilerek hükmolunur. Meşru savunmada sınırın aşılması mazur görülebilecek bir heyecan, korku veya telaştan ileri gelmiş ise faile ceza verilmez. Buradan hareketle hukuka aykırılığı ortadan kaldıran nedenini sınırını kast aranmaksızın aşan kişiye ceza vermekle beraber hafifletici sebeplerden ötürü indirilmektedir. Evet arkadaşlar, bölüm bu kadar. Teşekkürler.